Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizinin 16. Bölümü fragmanı geldi. Ben de bu fragmandan güzel fotoları bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, Ferit ile Seyran arasındaki buzlar erimeye başlıyor. Ferit ile Seyran birbirine çok aşıklar. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın.